Neden oldu? Toprakta oldu sobalar. Bunlar çok şeylerden de yapıyorlar ama. Soğuklardan dolayısıyla çilek normalde soğuk yedi.
Gözüme vuruverdi orada.
Ben ayarlayalım mı? Vereyim şeyini alalım.
Bu işe başladım 500 metrekareyle. Daha sonra bu işimizi biz 3 dönüme yükselttik. Ondan sonra 10 dönüm açık araziye yükselttik. Ve bunun sonrasında <clears throat> bir dönüm sera yaptık. Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin naylon desteğiyle bu işimizi biraz daha burada büyüttük. Dikimlerini yaptık. Şu anda yaz kış toplamaktayız şu anda.
Yani bir de burada burası 1100 rakımda yüksek bir yer. Burada çileğimizin lezzeti, aroması gerçekten çok harika. Yani şu ana kadar müşterilerimiz yemiş olduğu çileklerde şu ana kadar biz çilek yememişiz diyorlar. Yani gerçekten yaylanın yüksekliği ve toprağın kalitesi burada çok önemli. Hedefimiz burada 10 ton ila 15 ton arası. İlerleyen zamanlarda bunu da göreceğiz bakalım yani. Ya şu an aylık kazanç olarak hesaplamadık ama çileğin fiyatı mesela yaz aylarında 100 TL'den başlayıp sonbahar, kış aylarına doğru 300-350 TL'lere kadar yükselebiliyor. Yani şu an satışımızda 350 TL. Büyükşehir Belediyesi'ne bu katkılarından dolayısıyla çok teşekkürlerimi sunarım.